Güzel foto. Devam.
İddialarımızın yeni bölümüne hoş geldiniz. Son günlerin transfer iddialarıyla yeniden transfer iddialarımızın yeni bölümüne hoş geldiniz. Son günlerin transfer iddialarıyla yeniden birlikteyiz. Keyifli seyirler. Yaklaşık 2 yıldır Suudi Arabistan'da Al Nassr forması giyen Cristiano Ronaldo'nun takımdan ayrılacağına dair bazı
Yalandan yalana geçiyoruz ha.
iddialar bulunuyordu. Hatta Avrupa'ya dönebileceği ya da Arabistan'da başka bir takıma imza atabileceği de söylendi. Ama gelinen noktada görünen o ki takımda kalacak. Ayrıca
Jrokez dün Fener neredeyse eleniyordu lan, acayip tırsım. Oğlum o maç nasıl bitmiş? Kaç sayı olmuş o maçta? 200 sayı mı ne olmuş herhalde?
MLS'te Inter Miami forması giyen Lionel Messi'nin de Arabistan'a gidebileceğine dair bazı iddialar var.
200 sayıya yakın.
Messi'nin sözleşmesi 2025 yılının Aralık ayında sona eriyor. Henüz yeni sözleşme imzalanmadı. Sağ bekini Trent Alexander-Arnold'la bedavaya dolduran Real Madrid bütçeyi sol beki için ayıracak.
195 sayı.
Benfica forması giyen Alvaro Carreras'ı istiyorlar. İspanyol sol bekin Manchester United tarafından geri alım maddesi var. Onlar da kullanıp Real'e verebilirler. Kabuk değişimine giden Real Madrid tecrübeli orta sahası Luka Modric'le de yollarını ayırdı.
Bravo.
Yeni sözleşme imzalanmadı.
Alayım.
Al Nassr, Al Ittifak, Inter Miami ve Brezilya'dan bazı kulüpler Modric'le ilgileniyorlar. Önceliği Amerika gibi görünüyor. Real'in orta sahaya düşündüğü isimlerin başındaysa Stuttgart forması giyen Angelo Stiller geliyor. Bu sezon takımının oynadığı 49 maçın 47'sinde forma şansı bulan Stiller Stuttgart'la Almanya Kupası'nı kazandı. Real Madrid'de yeterli süreyi bulamayan Endrick ise bu yaz kiralık olarak takımdan ayrılabilir. Juventus son günlerde görüşmelerini sıklaştırdı. Kiralamak istiyorlar. Sezonun tamamlanmasıyla birlikte Manchester'dan ayrılan Kevin De Bruyne için artık Napoli işinin kesin olduğunu söyleyebiliriz. Ancak hala farklı farklı yerlerden teklifler almaya devam ediyor. Yabancı basına göre Fenerbahçe yılda 12,5 milyon eurodan 2 yıllık bir teklifte bulundu ama Kevin De Bruyne kabul etmedi. Bu yaz Manchester ekibinden ayrılacak diğer bir oyuncuysa Jack Grealish olabilir. Şu anda başta Newcastle olmak üzere bazı İngiliz takımların ilgisi var. Ancak Grealish'i almaları için takımın maaş dengesini bozmaları gerekecek. Grealish yıllık 15 milyon pound kazanırken Newcastle'ın en çok kazanan oyuncusu bile 8 milyon pound kazanıyor. Premier
Siktir git. O ne demek abi ya? O ne demek oğlum ya?
Bu kadar etmez ya.
Mesela Isak ne kadar kazanıyor ya Isak? İsak'tır herhalde en çok kazananları.
Bakalım hemen.
Dur bakayım. Newcastle. Hadi. Heh. Net parayı göster.
6.2 milyon.
Abi 3 milyon 3-4 ne ya? 3,5 milyon pound alıyor adam ya.
Çok az alıyormuş lan.
Şaka mı oğlum bu?
Ya bu ne ya?
Lig'in son maçında Nottingham'ı yenerek kendini Şampiyonlar Ligi'ne bir şekilde atmayı başaran
Ya Euro seçsek ne yazar kanks?
Konferans Ligi şampiyonu Chelsea santrafor arıyor. Bu anlamda Eintracht Frankfurt'tan Hugo Ekitike'yi istiyorlar. 100 milyon euroluk bir talep var oradan. Chelsea'nin diğer bir santrafor adayı Victor Gyökeres. Chelsea dışında birçok talibi vardı zaten. Son günlerde bu takımlara Napoli de dahil oldu.
Yakışır.
Antonio Conte önderliğinde Serie A'ya hükmetmek isteyen Napoli harcamalarını da artıracak. Gyökeres bu sezon çıktığı 33 lig maçında 39 golle oynayarak altın ayakkabı sıralamasında 58,5 puanla ikinci sırada yer aldı.
Ne diyorsun ya?
5 büyük lig dışında oynadığı için golleri 1,5 puanla çarpılıyor. Ödül Mbappe'ye gitti. Kanat transferi yapmak isteyen Bayern Münih, Liverpool'dan Cody Gakpo ile ilgileniyor. Liverpool satmaya niyeti olmadığı için kapıyı 75 milyon eurodan açıyor. Liverpool'da talibi olan diğer bir kanat oyuncusu da Luis Diaz, Al Nassr tarafından isteniyor. Darwin Nunez yerine santrafor eklemesi yapmak isteyen şampiyon Liverpool, Paris Saint Germain'de gözden çıkarılan Gonçalo Ramos'la ilgileniyor. Liverpool 10 numara bölgesine de Bayer Leverkusen'den Florian Wirtz'i istiyor. Manchester City, Real Madrid ve Bayern Münih gibi takımların da istediği Alman futbolcu için 130-150 milyon euro arasında bir talep bulunuyor.
Eyvallah Forex'cim, hoş geldin.
Xabi Alonso'nun Real'in başına geçmesiyle Bayer Leverkusen'e getirilen Erik ten Hag, kanat bölgesine eski öğrencisi Antony'yi istiyor. Manchester United'da kabus benzeri bir dönem geçiren Antony devre arasında kiralandığı Real Betis'te kendini yeniden bulmuştu. Real Betis, Atletico Madrid ve Juventus da Antony için yarış halinde şu anda. Orta sahasını güçlendirmek isteyen Avrupa'nın dev takımları Atalanta forması giyen Ederson'u istiyorlar. Liverpool, Manchester United, Newcastle United ve Barcelona tarafından isteniyor.
Çok iyi adam bu arada ya. Harbi diyorum çok iyi adam biliyor musun?
Brezilya milli takımından da davet almayı başaran 25 yaşındaki futbolcu için 75 milyon euro talep ediyorlar. Şampiyonlar Ligi şampiyonu Paris Saint Germain'in önemli parçalarından biri olan Bradley Barcola, Newcastle United, Arsenal ve Tottenham tarafından isteniyor. Bu sezon takımının oynadığı 58 maçın tamamında şans bulan Barcola 21 gol 19 asistlik katkı sağladı. Kanat bölgesine ekleme yapmayı düşünen Barcelona kendisine birkaç tane aday
Oha.
Asist ne ya?
belirledi. Listede Rafael Leao, Nico Williams, Luis Diaz ve Marcus Rashford gibi isimler bulunuyor. Nico Williams'la Şampiyonlar Ligi'ne katılmayı başaran Chelsea ilgileniyor.
Rashford.
Rashford ise Barça konusunda çok istekli davranıyor.
Rashford.
Manu'ya geri dönmek istemiyor. Atalanta'dan geldiği günden bu yana Manu'da beklentileri bir türlü karşılayamayan Rasmus Højlund İtalya'ya geri dönüyor. Juventus zaten istiyordu, Inter de devreye girdi. Her iki takım da satın alma opsiyonunu kiralamayı düşünüyorlar. Zaman zaman takımlarımızın gündeminde gördüğümüz Joao Felix yeniden toparlanma adına eski takımı Benfica'ya dönebilir. Oyuncu zaten dönmeyi istiyor. Kulüplerin anlaşması gerekecek. Benfica yönetimi son günlerde kiralamak için Chelsea ile görüşmelerde bulunuyor. Yine takımlarımızın gündeminde gördüğümüz ama neredeyse imkansız olan bir ismin haberi var. Manchester City Lyon'dan Rayan Cherki'yi transfer etmek üzere. Yaklaşık 40 milyon euroya mal olacak bu transfer. Bu sezon ülkemizde Göztepe formasıyla tüm dikkatleri üzerine çeken Romulo'nun talipleri birer birer artıyor.
Bedava.
Ajax ve Feyenoord'un ardından Fulham ve futbolcu yetiştirme fabrikası olan Leipzig de oyuncuya talip oldu. Leipzig 12 milyon euroya kadar çıktı ama kabul görmedi.
Aha. Aha.
15'e alıp 78 milyona satacaklar Romulo'yu.
Göztepe 15 milyon euro istiyor. Fernando Muslera ile vedalaşan Galatasaray yeni bir yabancı kaleci arıyor. Polonyalı Marcin Bulka gündemdeydi ama oyuncu Galatasaray'a gelmek istemedi. Real'den Andriy Lunin ise Galatasaray'a gelmeyi kabul ediyor. Takımıyla bonservis konusunda anlaşılması gerekiyor. Osimhen'in takımda kalıp kalmayacağının belirsiz olması ve Morata'nın ayrılma ihtimalinden dolayı Galatasaray forvet bakıyor. Listede geçtiğimiz yılda gündemde gördüğümüz George Mikautadze var. Sezon başında 18 milyon euroluk bir yatırımla alınan 24 yaşındaki Gürcü futbolcu bu sezon çıktığı 47 maçta 17 gol 11 asistle oynadı. Hem forvette iki santrafordan biri olarak hem de forvet arkasında oynayabilmesinden dolayı Okan Buruk'un beğendiği bir oyuncu. Kanat bölgesine ekleme yapmayı düşünen Galatasaray, İngiltere'de bir türlü olduramayan Jadon Sancho ile ilgileniyor. Devre arasında Manchester United'dan 30 milyon euro opsiyonla kiralanmıştı. Opsiyon devreye girse de girmese de her iki takım tarafından istenmiyor. Takımdaki yerli sayısını artırmak isteyen Galatasaray, Hoffenheim forması giyen Umut Tohumcu'yu istiyor. Türk asıllı bir ailenin çocuğu olarak Almanya'da dünyaya gelen Umut Tohumcu ilk 11 oyuncusu olamasa da zaman zaman forma şansı buluyor. 20 yaşındaki gurbetçi futbolcu Galatasaray'ın ligde oynadığı son maç olan Başakşehir maçını izlemek üzere Galatasaray'ın eski futbolcusu Erencan Yardımcı ile birlikte İstanbul'a gelmişti.
<clears throat>
Galatasaray'ın sezon başında Werder Bremen'e kiraladığı Derrick Köhn orada kalabilir.
Eyvallah Winter'cım, hoş geldin de ne alaka am?
5 milyon euroluk satın alma opsiyonu vardı. 3 milyon euro teklif
Hayırlı cumalar diyor. Salı günündeyiz.
ettiler. Galatasaray kabul etmedi ama teklifi
Hangi günde olduğumu da unuttum.
Ona da bak ya.
artırmaları bekleniyor.
<laughs> Oradan bakıyorum sağ alttan gidiyor.
Galatasaray'ın devre arasında Eyüpspor'dan transfer ettiği Ahmet Kutucu kısa bir maceranın ardından takımdan ayrılabilir. Ligimizden Göztepe ve Arda Turan'ı takımın başına getiren Shakhtar Ahmet Kutucu ile ilgileniyor. Önümüzdeki sezon için daha kuvvetli bir kadro kurmak
Salı olduğunu bilmiyor musun? Kanka benim gün şeyim kaydı ki. Ben mesela kaç gündür yayın açtığımı da hatırlamaz oldum. Mesela hastalık oldu amına koyayım. Her gün yayın açmam lazım mantığında uyanıyorum güne.
isteyen Fenerbahçe
Kaç gün oldu vallahi hiç şey yapmadım yani, saymadım bile.
adına birçok yıldız futbolcu konuşulacaktır. Zaten şimdiden konuşulmaya başlandı. Tadic'le yollarını ayıracak olan Fenerbahçe kanat
11 gün olmuş galiba.
Kaç?
11 ya da daha fazla mı, dur bakayım.
11 mi? Vay be.
bölgesine Al Nassr'dan Sadio Mane'yi düşünüyor. 33
Sadio Ma... Oğlum bu geçen sene hiç oynamadı mı? Ben bu adamı hiç görmedim ya.
yaşındaki futbolcunun takımıyla bir yıllık daha kontratı var ve bu süreçte 40 milyon euro kazanacak. Ekonomik açıdan zor bir transfer olduğunu söyleyelim. Fenerbahçe'nin kanat bölgesine düşündüğü diğer bir oyuncu Galatasaray'ın da gündeminde gördüğümüz Leroy Sané.
Eyvallah Ozucuğum, ne demek ya?
Normalde Bayern'le sözleşme yenilemesi bekleniyordu ama menajer değişiminin ardından beklentisini 10 milyon euronun üzerine çıkarınca takımdan ayrılmasına karar verildi. Bonservis sorunu yok, serbest kalacak ama büyük bir maaş ve imza parası beklentisi olacak.
Bu sanki Premier Lig yapacak gibi geliyor bana ya.
Bilmiyorum, öyle hissettim yani, ne yalan söyleyeyim. Hani Premier Lig yapacak gibi geliyor bana yani.
Celtic'in bu sezonki şampiyonluğunda büyük pay sahibi olan Daizen Maeda da Fenerbahçe'nin kanat için düşündüğü oyunculardan biri.
Vibe aldım.
27 yaşındaki Japon sol kanat bu sezon çıktığı 51 maçta 33 gol 12 asistle 45 gole doğrudan katkı sağladı.
O neymiş ya?
Değeri ise 11 milyon euro. Fenerbahçe'nin ilk aşamada 10 milyon euroyu gözden çıkarması bekleniyor. Bu fiyata vermeleri sürpriz olur. Fenerbahçe geleceğe yatırım adına büyük bir adım attı. Senegal'de Generation Foot forması giyen Amara Diouf'la anlaşmaya varıldı. 16 yaşındaki Amara Diouf Afrika'nın en potansiyelli birkaç oyuncusundan biri olarak gösteriliyor. Öyle ki henüz 14 yaşındayken Senegal milli takımına çağrılıp 2 milli maçta forma şansı bulmuştu. Sadio Mane'nin veliahtı olarak görülüyor. Chelsea ve Barcelona gibi dev takımlarda ilgileniyordu. Fenerbahçe transferi bitirmek üzere. Önümüzdeki sezon için kalesini yenilemek isteyen Fenerbahçe, Livakovic'e teklif gelmesi durumunda gidişine izin verecek. Yerine Roma forması giyen Mile Svilar düşüncesi var. Kulübünün
Burancan Terzi demiş ki Galatasaray Leroy Sané'ye senelik net 10 milyon euroyu bulan bir sözleşme önerdi. Bayern Münih'in önerdiği brüt maaş ancak Galatasaray'ın teklifinin netini buldu. Bu sebeple Sané'nin Galatasaray'a gelme ihtimali az değil demiş, haberiniz olsun.
beklentisinin çok yüksek olmasının yanı sıra Premier Lig'den dev taliplerinin olmasından dolayı kolay bir transfer değil.
Sportsel haberi.
Fenerbahçe'de Edin Dzeko takımdan ayrıldı. En-Nesyri ve Cenk Tosun da gelecek tekliflere bağlı olarak takımdan ayrılabilirler. Fenerbahçe çok büyük bir ihtimalle yıldız bir santrafor getirecek. Şu anda listenin ilk sırasında Paris Saint Germain'den Randal Kolo Muani var. Devre arasında kiralayan Juventus da oyuncunun performansını beğendi. Ama Osimhen'i alabilirlerse Kolo Muani'yi almalarına gerek kalmayacak. Arda Turan'ın başına geçtiği Shakhtar Donetsk, Fenerbahçe'den İsmail Yüksek'le ilgileniyor. Bu sezon sakatlıklarının da etkisiyle geçtiğimiz sezonki kadar forma şansı bulamayan İsmail Yüksek'in güncel piyasa değeri 12 milyon euro. Fenerbahçe'nin bu yıl sık sık forma şansı verdiği Yusuf Akçiçek'e Avrupa'dan talipler gelmeye devam ediyor. Fransa'dan Marsilya'nın ilgisinden bahsetmiştik. Stuttgart'ta Yusuf Akçiçek'i kadrosuna katmak isteyen takımlar arasında bulunuyor. Stoper'deki hem sayıyı hem de kaliteyi artırmak isteyen Beşiktaş, Slavia Prag formasından
Vermeyin kardeşim Yusuf'u. Vermeyin amına koyayım. Yaşlı da alsanız, genç de alsanız zaten sizinle şampiyon olamıyoruz. Bari yaşlı almayın, genç kalsın elimizde. Madem siz kalacaksınız, başımıza belasınız amına koyayım. Öyle imzaları şey yapıyorsunuz, bir şey yapıyorsunuz falan fistan. Almayın kardeşim yaşlı bu takıma. Zaten bir siki becerdiğiniz yok. Yaşlı da alsanız olmuyor. Genç adam da alsanız olmuyor. Bari genç olsun takım.
bahsetmiştik.
Satmayın ya Yusuf'u.
Stuttgart'ta Yusuf Akçiçek'i kadrosuna katmak isteyen takımlar arasında bulunuyor. Stoper'deki hem sayıyı hem de kaliteyi artırmak isteyen Beşiktaş, Slavia Prag forması giyen Igoh Ogbu ile ilgileniyor. 25 yaşındaki Nijeryalı stoper geçtiğimiz hafta kulübüyle yeni kontrat imzaladı.
Bu ne lan?
Bu kimmiş ya?
Güncel piyasa
Lan nasıl bu kimmiş? Sen Igo Ogbu'yu tanımıyor musun amına koyayım?
Tanıyorum abi ya.
Abdü sen mi buluyorsun bu topçuları Beşiktaş'a?
Değeri 10 milyon euro.
Keşke ben olsam sportif direktör.
Sezon başında transfer ettiği Immobile'den memnun kalmayan Beşiktaş kesin olarak santrafor transferi hedefliyor. Listedeki isimlerden bir tanesi bu sezonu Benfica'da kiralık olarak geçiren Zeki Amdouni'ydi. Türk asıllı bir ailenin çocuğu olarak İsviçre'de dünyaya gelen
Oy Abdü.
Zeki Amdouni büyük sarar biliyor musun?
Zeki Amdouni bir Beşiktaş
Bir de Müslüman adam.
Evet büyük sarar.
taraftarı. Zaten bununla alakalı küçüklük fotoğrafları da bulunuyor. Bonservisi bu sezon tekrar Premier Lig'e
Aha.
Ne
yükselen
Evet oğlum, salak mısın
diyorsun?
Burnley'nin elinde.
Ne
bilmiyor musun?
20'den Burnley bu sezon
diyorsun?
Siz bilmiyorsunuz mu?
bulunuyor. Bonservisi
Beşiktaşlı mı?
Evet vallahi Beşiktaşlı.
Şaka yapıyorsun.
Ne şakası ya?
Abdü sana benziyor pozlar.
fotoğrafları da bulunuyor.
Harbiden bana benziyor bu arada.
Bonservisi bu sezon tekrar Premier Lig'e yükselen Burnley'nin elinde.
Oha.
20 milyon euro talep ediyorlar. Santrafor'a düşünülen diğer bir isim Brezilya Ligi'nde Vasco da Gama forması giyen 18 yaşındaki Ryan. Beşiktaş yönetimi 7 milyon euro teklif etti.
Immobile'den daha büyük Beşiktaşlı mı ona emin değilim bu arada.
Ama kulübü 15 talep ediyor.
Daha büyük.
Genç oyuncu bu sezon çıktığı 22 maçta 5 gol 1 asistle oynuyor. Serie A'da Cagliari forması giyen Angolalı santrafor Zito Luvumbo da Beşiktaş'ın gündeminde bulunuyor. 23 yaşındaki forvetin bu sezon çıktığı 28 maçta 2 golü 2 de asisti var.
Bu o işaret ne? O işareti yapıyorsa gelmesin.
Güncel piyasa değeri ise 5,5 milyon euro. Beşiktaş'ın kesin olarak ekleme yapacağı diğer bir mevki de kanat bölgesi. Girona forması giyen Yaser Asprilla bu bölge için düşünülen bir oyuncu. Girona'da 10 numaralı formayı sırtında taşıyan Asprilla bu sezon zaman zaman yedek kaldı, zaman zaman 11'de kullanıldı.
Onana döndü mü size Abdü?
Dönecek. Muslat'te dönecek galiba, almıyorlar.
Maalesef dönecek diyor adam.
Gol 1 asisti var. Piyasa değeri ise 18 milyon euro.
Demir abi, Demir Ege Tıknaz alab gerçi geri dönecek ya, evet.
Beşiktaş'ın kanat bölgesine düşündüğü diğer bir oyuncu Atletico Madrid'den Angel Correa.
O da dönsün.
Onana, what's my name?
Sözleşmesinin bitimine bir yıl kaldı ve artık ilk 11 oyuncusu değil.
Onana Fenerbahçeli ha.
Makul bir teklif gelirse göndermeye sıcak bakıyorlar. Sol bek konusunda Masuaku'nun geleceğine bağlı olarak hareket edecek olan Beşiktaş, Serie A'da Lecce forması giyen Antonio Gallo ile
Aha.
O siktir ya.
ilgileniyor. Takımıyla kümede kalmayı başaran 25
Şakasız ilk defa duydum amına koyayım bak, yalan söylemiyorum.
<laughs> Ben de.
yaşındaki İtalyan sol bek bu sezon düzenli olarak forma şansı buldu. 4,5 milyon euroluk piyasa değerine sahip.
Svensson gibi bir şey çıkarsa sıkıntı bu ya.
Takımdaki yerli rotasyonunu güçlendirmek isteyen Beşiktaş, Rize forması giyen
İyiyse bilmiyorum. İlk defa duydum adamı.
Taha Şahin ve Avrupa'da oynayan Salih Özcan, Zeki Çelik ve Rıdvan Yılmaz gibi oyuncularla ilgileniyor. Rıdvan Yılmaz Beşiktaş'a geri dönmeyi kabul ediyor.
Beğendim beğendim Ozi.
Takımıyla anlaşılması gerekecek. Zeki Çelik ve Salih Özcan ise mevcut takımlarındaki maaşlarından dolayı pek sıcak bakılan isimler değiller. Performans anlamında katkı sağlayabileceklerine inanç elbette var ama maliyetinden dolayı kolay transfer değil. Bu arada bonservis olarak da
Twitter'da gördüm Jrokez. Eğer resmi bir onaylanmış belgeyi yok etme varsa bir yıl hapis cezasından başlıyormuş. Bunu imza ile ilgili söylüyorum. Anladım abi. Yani inşallah öyle olur. En kötü bir sene kurtuluruz yani.
takımlarının aşağı yukarı 5'er milyon euroluk beklentisi var. Taha Şahin ise Beşiktaş'ın sağ bek rotasyonuna kazandırmak istediği bir oyuncu. 24 yaşındaki oyuncu Rize ile 9 asist yaptı. Bu sezon en fazla asist yapan savunma oyuncusu konumunda.
İlk çıkış yaptığı dönemlerdeki performansını
Lan oğlum Masuaku da o kadar asist yaptı ama ligde değil ya.
Para cezası mı oluyor?
O.
Yarrağı yedik amına koyayım ya. Tek çekim atacak yine.
Yine gitmedi mi?
sürdüremeyen Semih Kılıçsoy'a İngiltere'den ilgi devam ediyor. Bu sezon Premier Lig'e yükselen takımlardan biri olmayı başaran Leeds United, Semih Kılıçsoy'la ilgileniyor. Fenerbahçe'nin UEFA Avrupa Ligi'ndeki Rangers eşleşmesinde yakından tanıdığımız Çerni, menajerleri tarafından Beşiktaş ve Trabzonspor'a tavsiye ediliyor. Bonservisi Wolfsburg'daydı ve kiralama süresi dolunca oraya tekrar döndü. Çerni için 10 milyon euro talep ediyorlar. 27 yaşındaki Çekyalı futbolcu bu sezon çıktığı 52 maçta 18 gol 9 asistle oynadı.
Git!
Orta sahasını güçlendirmek isteyen Trabzonspor, Atalanta'dan Mario Pasalic ile ilgileniyor.
Gel gel.
30 yaşındaki Hırvat orta sahanın sözleşmesi sona erdi. Bedavaya alınabiliyor. Simon Banza'nın kiralık sözleşmesi sona erdiği için santrafor'da bakan Trabzonspor, Benfica'nın yedek forveti Arthur Cabral ile ilgileniyor.
Simon Banza mı?
Benfica'da genelde kupa maçlarında tercih edilen Arthur Cabral'in 37 maçta 7 golü 2 de asisti var. Trabzonspor'un diğer bir adayı bir zamanlar kiralık olarak aldıkları Paul Onuachu.
Geldi geldi.
Onuachu'nun bonservisi için kulübü Southampton'la 6 milyon euro karşılığında anlaşma sağlanmak üzere. 10 milyon eurodaki inatları kırıldı. Uzun yıllardır Trabzon'da kaleyi koruyan Uğurcan Çakır bu yaz takımdan ayrılabilir. Monaco, PSV Eindhoven ve Burnley gibi takımlar 29 yaşındaki kaleciyle ilgileniyor.
Gitme be.
Evet, bugünlük transfer videomuzun sonuna geldik.
Evet. Evet.
Evet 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 öyle öyle.